Doğada Yaşam Atölyesi. Yaşadığı dünyanın farkında, doğa ile uyumlu, doğada üretme bilincine sahip sürdürülebilir bir dünya için çalışan ve sonuçlarını yaşayarak gören bireyler olmalarını desteklemek amacıyla uygulamaların yapıldığı bir atölyedir. Geniş ve doğal özelliklerin korunduğu bahçemizde açık hava oyunları, sabah jimnastiği ve bahçe etkinliklerinin yanı sıra yaz aylarına diğer atölyeleri de bahçeye taşıyarak uygulamalar sürdürülür. Ayrıca bu atölyede ekim dikim alanlarında mevsim özelliklerine uygun olarak toprağı çapalama, bitki ekme, sulama ve ürün elde etme çalışmaları gerçekleştirilir.